Yani münafık çok şiddettir. Ve kafasında hep cinayet eğilimi vardır münafığın. Yani en büyük ideali cinayettir. Mesela Resulullah'la hep cinayet talebinde oldu münafıklar. İşte yatarken, değil mi, onu orada baskınla gece şehit etmek istedi Resulullah. Gece uyurken, bak gece uyurken şehit etmek istiyor. Tam münafıkların hayalidir bu. Mesela İsa Mesih'i de odadayken, yalnızken şehit etmek istiyor. Münafığın hayali, en büyük hedefi, en büyük ideali olmuş oluyor. O yüzden münafığın e, müminler için çok büyük hayır ve hikmet olduğunu bilip onun vereceği şevki iyi değerlendirmek lazım. Hatta batınında eğer e, Bozatlı'nın mantığıyla bakacak olursan desteklenmesi gerekiyor. Alttan alta çomaklanması gerekiyor. Tabii. Ki e, o tesanütü daha artırsın. O şevki ve heyecanı daha artırsın. Mesela zayıf bir mümin çok güçlü hale getirir. Farz edelim ayrılmak üzere ise sıkı bağlanmasını sağlar. Yaklaşmak isteyeni yaklaştırır. Ürkek davrananı cesur hale getirir, kararlı hale getirir ve gelmesini sağlar. Yani bunu çok görmüştürsünüz, duymuştursunuz.